Hülya, günaydın mesajıma neden cevap vermedin? Gece iyi geceler de yazdım. Ona da ses etmedin. Biliyorum. Gözlerine bakınca anlıyorum. Senin de gönlün bende.
Yapma, ne olur yapma.
Niye? Yoksa Kuzey Bey yüzünden mi? Beni yanlış anladığı için mi? Biliyor musun ben sabah gerçekten evdeydim. Senin odana gelecektim. Bunu vermek için. Bu melek var ya, sana benziyor diye dün gördüm, hemen aldım. Senin için.
Ya niye böyle bir şey yaptın ki?
İçimden geldi. Biliyorum çok pahalı bir şey değil. Ama gücüm buna yetti. Son paramla aldım. Sadece boynunda görmek istedim. Ama sen de haklısın. Ben bir şoför parçasıyım. Sen evin hanımı. Davul bile dengi dengine değil mi? Neden evet diyeceksin ki bana? Tamam. Ne dersen o. Bir daha çıkmam karşına. Ama en azından bunu al. Sen de kalsın. Bu dünyada senin için atan bir kalp olduğunu bil yeter. Al bunu da. Artık çalışamam sizde.
Ama niye?
Her zaman yanındayken bu kadar uzak duramam ki Hülya. Sen inanmıyorsun belki ama ben seni ilk gördüğüm anda aşık oldum. Senden uzak duramam.
Olmaz. Olmaz. Gidemezsin. Çalışman lazım senin. Hani senin bu işe ihtiyacın vardı. Kalacak bir yerin yoktu senin hani.
Yine yok. Ama olsun. Parklarda yatsam da senin sevgin ısıtır beni. Elveda güzel gözüm.
Arif!
Bırak gideyim Hülya. Bana acıma. Bana acıma, kız, bağır, çağır ama bana acıma. Çünkü ben seni çok seviyorum. Buna dayanamam.
Arif, Arif ne olur işi bırakma. Bak, bak ben çok üzülürüm.
Üzülme. Sen peri padişahın kızısın. Ben bir çoban. Ne bekledim ki zaten? Sen beni sevmesen de razıyım. Yeter ki mutlu ol.
Arif! Ben de seni istiyorum.
Seni seviyorum Hülya. Seviyorum seni Hülya. Kaçalım gidelim buralardan.
Olmaz, olmaz ben yapamam.
Neden? Az önce sarıldım. Seni istiyorum dedin.
Ben ağzımdan öyle çıktı ama yani çok kibarsın ama ben kabul edemem bunu.
Doğru. Ben kimim ki? Beş kuruş şoför parçası.
Yok ben öyle demek istemedim. Sen beni yanlış anladın.
Ben anladım anlayacağımı. Bir daha çıkmam karşına. İşi de bırakıyorum. Giderim buralardan.
Arif ne olur, ne olur gitme. İşi bırakma ne olur.
Beni sevmediğini bile bile yanında duramam.
Bak ne olur beni üzme. Ben de seni... Ben yapamam anlıyor musun? Yapamam ben istesem de yapamam.
Haklısın, daha iyilerine layıksın. Bir daha çıkmam karşına. İstifa ettiğimi de söylerim Kuzey Bey'e. Bu iş de burada biter.
Arif!
Abla. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Anlatsana. Bak yoksa o adam mı bir şey yaptı sana? Tehdit mi etti seni? Ne oldu o zaman? Niye ağlıyorsun? Anlatsana.
Anlatacağım ama kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam, söz.
Sen beni ayıplıyorsun, ben biliyorum. <laughs> Koca kadın genç bir adamın peşinde koşuyor diyorsun ama...
Yok ablam, olur mu öyle şey? Der miyim hiç ben?
İnsanın içi yaşlanmıyor biliyor musun? Birisi bana abla deyince ben ne kadar yaşlandığımı anlıyorum. Bir de böyle aynayı uzun uzun bakınca anlıyorum. Kimse bana bir şey demese ben anlamayacağım. Ben böyle hep 18'imdeyim. Ben ilk 18 yaşımda aşık oldum biliyor musun? Bir kere aşık oldum. Mustafa'ydı adı. Ama olmadı. Yani annem hastaydı. Babam ölünce annem yıllarca yataktan çıkmadı. Abim hizmet bekliyordu. Kuzey, Kuzey benim kıymetlim ya. Kardeşim gibi değil de daha çok <laughs> benim oğlum gibi. Evin işini gücünü her şeyini yapan birileri vardı, hizmetlimiz vardı ama çocuklar sevgi bekliyordu. Tabii Mustafa da genç, parası pulu yok. Yani isteseydi beni verirler miydi? Vermezlerdi. Ama işte <sighs> olmadı. Ben onun elini tutamadım biliyor musun? Yani gel gidelim dedi bana. <sighs> Gidemedim ben. Yapamadım. Yani böyle bir başıma kaldım. Biliyor musun? Ben geçen yıl yolda gördüm onları. Karısıyla 3 çocuğu vardı. Bir güzeller. Bir görsen. Beni tanıdı ama tanımazdan geldi. İşte herkes kurdu yuvasını. Bir tek ben kuramadım. Yıllar sonra var ya beni ilk defa biri sevdi. Yani bana çiçek verdi. Öyle aşıkmış gibi baktı. Ben Arif'te Mustafa'yı gördüm biliyor musun? Ayıplama olur mu ne olursun. Ben bunca yıl ilk defa böyle yüreğimin yerini bildim. Benim yüreğim yaşlanmamış.
Ben yaş farkı var biliyorum. Yani o benden küçük. O şoför, ben evin hanımıyım ama... Sıla, insan kalbine söz geçiremez ki. Sen geçirebildin mi? Ha? Kuzey'e aşık değil misin sen?
Yok abla, ne Kuzey'i?
Bak ben biliyorum. Ben seni utandırmak için söylemedim zaten. Sen de ona aşıksın.
Yok abla. Öyle Kuzey falan yok. İnan yok.
Tamam. Tamam öyle olsun. Ama ben sevdim biliyor musun? İki günde nasıl oldu bilmiyorum ama... Gerçi olsa ne olur ki? Baksana. Ben ona seni seviyorum diyemedim ki. Ben ona tamam diyemedim. Gönlüm dedi benim ama dilim dilim diyemedi.
O ne dedi peki?
Ne diyecek? Giderim buralardan dedi. Bir daha karşına çıkmam dedi.
Ne olacak peki şimdi?
Ne olacak ki? Ben yine kendimi yok saydım. Yine yuvasız bir başıma, tek başıma kaldım burada.
Abla söyleme öyle.
Tamam, sen asıl bunu Kuzey'e anneme anlatma olur mu? Bilmesinler.
Tamam. Anlatma.
Sıla, hadi eve gidelim. Bu anlattıklarımız aramızda kalacak olur mu?
Yak. Geberteceğim ben o şerefsizi.
Ya dur! Yalvarırım dur artık.
Tamam. Tamam durdum. Sen şimdi ablamın yanına git. Bütün bu olanları ben görmedim, duymadım. Tamam mı?
Tamam.
İyi. Onu eve getirme ama.
Anlamadım niye?
Sen soru sorma. Sadece dediğimi yap, tamam?
Sıla sana söylüyorum.
Abla.
Ha.
Kuzey...
Kuzey ne? Ay yoksa ağladığım belli mi olur ha? Ay anlar mı?
Anlar ya.
Tamam o zaman burada oturalım. Biraz daha burada oturalım olur mu?
Kimse seni benim sevdiğim gibi sevemez. Sıla, bak gözünde kim kaldıysa, kalbinde kim kaldıysa iyi düşün. O mu seni daha çok seviyor, ben mi? İyi düşün. Kuzey mi yoksa? O seni benden daha mı çok seviyor? Ha? Daha mı çok seviyor?
Hem Arif Hülya ile birlikte. Seninle artık işi yok.
Seni seviyorum Hülya. Seni çok seviyorum.
İşte herkes kurdu yuvasını. Bir tek ben kuramadım.
Bak sandığın gibi değil. Ben Hülya'ya gerçekten aşık oldum.
Yalan söylüyorsun.
Niye? İnsan ilk görüşte aşık olamaz mı? Yapma. Mani olma geleceğime.
Senin çevirdiğin işlere benim aklım yetmez. Ama Kuzey'in yeter.
Bir iş çevirdiğim falan yok. Hülya'yı düşün. O daha çok üzülür.
Yeter! Senin Arif değil Alper olduğunu benden öğrenecek Kuzey. Benimle evlenmek için o kadını kullanmana izin vermem.
Sıla, bir şey mi oldu?
Aha. Yok abla. Bir şey olmadı.
Bunu boynunda taşı bana yeter. Ben seni sevdim Hülya. Niyetim ciddi dedim ama olmadı. Sen de istemedin. Artık bu evde benim yerim yok.
Nasıl istemem ben ya? Baksana senin suratına ne olmuş? Sen nerede kaldın? Paran var mıydı ha? Ha doktora gittin mi?
Düşünme sen bunları, ben bakarım başım çaresine.
Ya olur mu öyle şey? Dur, dur ben sana biraz para getireyim olur mu? Ya da yok yok en iyisi kartımı getireyim ben sana.
Sakın. Benim kitabımda bir kadından para almak yazmaz. Ben sadece senden vazgeçmediğimi söylemek için geldim. Bak sen de istesen ben herkesle savaşırdım. Aşkımız için herkesi karşıma alırdım. Ama sen de istemedin. Buraya kadarmış.
Geldim geldim tamam. Zeynep. Zeynep iyi misin? Nasıl çıktın hastaneden?
Korktum Ege. Korktum. Kaçtım hastaneden. Senden başka hiç kimseye güvenmiyorum ben. Beni bir tek sen koruyabilirsin. O yüzden sana geldim.
Tamam. Hadi içeri geçelim.
Tamam.
Gel.
Zeynep abla,
Ay Melodi.
iyi misin?
İyiyim, kusura bakma dalmışım. Sen nasılsın? Ya bak, kusura bakmayın böyle habersiz geldim, rahatsız ettim sizi de.
Ya saçmalama, ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? İstediğin kadar kalabilirsin. Ya abim anlattı zaten olanları da. Her şey yoluna girecek, sen hiç merak etme. Abim yanındayken sana hiçbir şey olmaz.
Evet. Melodi, sen de kal istersen kahvaltıya.
Abicim okula geç kalıyorum. Ya akşam görüşürüz zaten.
Tamam canım.
Abi çok korkuyorum.
Biliyorum. Evet. Kahvaltı zamanı.
Ya benim pek iştahım yok.
Katiyen olmaz. Benim meşhur menemenimden yemen lazım.
Menemen mi? Ne ara yaptın?
Yani aslında şey... Tamam itiraf ediyorum. Hazır olanlardan yaptım. Ama yumurtayı ben kırdım en azından.
Ege, aslında benim burada olmamam lazım, biliyorum. Ama bir tek senin yanında nefes alabiliyorum. Bir tek senin yanında kendimi güvende hissedebiliyorum.
Sen bir de şu menemenden bir kere ye. Bir daha buradan gitmek istemeyeceksin.
Gerçekten ellerine sağlık. Yani bugüne kadar yediğim en güzel menemendi.
Dedim sana menemenim meşhurdur diye. Ama bu kadar beğeneceğini tahmin etmemiştim.
Çok acıkmış.
Afiyet olsun. Bir saniye.
Ne oluyor burada?
Anne.
Senin ne işin var burada?
Anne bak.
Kızım, bu oğlan nişanlı nişanlı. Ay yeter artık sizden çektiğimiz canım. Anan ayrı bela, sen ayrı bela.
Tamam anne ya lütfen gel.
Ne anne anne?
Gel buraya anne gel. Ya anne dün o herif yine Zeynep'i kaçıracaktı. Bir sürü şey yaşandı. Korkmuş bana geldi.
Oğlum, bekçi misin sen? Sana ne, bırak anası koruyup kollasın.
Ben koruyacağım anne. Sen de karışmayacaksın.
Oğlum, biraz bu kız düşündüğün kadar Melis de düşün. Nişanlın o senin, nişanlın. Öğrenirse ne olur sen biliyor musun?
Umurumda değil. Bak Zeynep benden yardım istediği anda önceliğim o. Sen de kızın canını sıkma. Zeynep. Ya kusura bakma.
Ya vallahi ne güzel oldu bahçeye çıkmak. Günlerdir bunalmıştım hastane odasında.
Evet, kahvelerle de manzara tamamlanmış oldu.
Sağ ol. Böyle de biraz emrivaki gibi oldu. Böyle sormadan etmeden geldim. Annen de sinirlendi. Seni zorda bıraktıysam kusura bakma lütfen.
Annemle herkes, her şey, her durumda zorda kalıyor merak etme.
Nasıl yani?
Mesela sahanda yumurta bile.
<laughs> Sağında yumurta mı?
Evet. Ya sahanda yumurtayla kavga ediyordu. İstediği gibi olmamış, eski tadı yokmuş falan diye. Yani sahanda yumurta öyle zorda kaldı ki onu savunmak zorunda kaldım.
<laughs> Ya Ege dalga geçiyorsun değil mi? Ben en ufak bir rüzgarda savrulup gidiyorum. Söylesene. Hayata karşı nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun sen?
Ben de anneannemi çok severdim. Dedem öldüğünde herkes ağlarken anneannem taş gibi durmuştu. Omuzları bile oynamadı. Yeni yeni anlıyorum ölümü saygıyla karşıladığını.
Zordur sevdiğin birini kaybetmek.
Elbette öyle. Ama anneannem dedem defnedilirken de sonrasında da metanetle durdu. Eve gelen herkesle tek tek ilgilendi. Nihayet başsağlığına gelenler yavaş yavaş çekildiğinde, baş başa kaldığımızda yanına gittim. Hiç mi üzülmedin anneanne diye kızmıştım ona.
Gerçekten söyledin mi bunu?
Evet, çocukluk aklı işte. Yani dedemi o kadar çok seviyordum ki anneannemin hiç ağlamamasını içerlemiştim sanırım.
O ne dedi peki?
Sakince dinledi beni. Sonra hayatım boyunca unutamayacağım bir şey söyledi.
Ne dedi?
İnsan kendisi için değil, sevdikleri için güçlü olmalı dedi. Ne mutlu bana ki kendimden çok sevdiğim biri çıktı karşıma dedi.
Güzelmiş.
O gün o evde dedemi en çok seven kişinin anneannem olduğunu anlamıştım. Anneannemin sözünün anlamını ise seninle karşılaştığımızda anladım. İnsan kendisi için değil, sevdikleri için güçlü olmalı.
Sen benim için mi güçlüsün peki?
Evet.